Uygar, Kurt Bey tarafı da, Takacı tarafı da tahkimat yapıyor. Büyük savaş patladı patlayacak. Unutma, hangi taraf kazanırsa kazansın biz kazanmış olacağız. Kurt Bey ölürse büyük bir düşmandan kurtulmuş oluruz. Takacı ölürse sen onun yerine geçeceksin. Arkasındaki bütün gücü arkana alacaksın.
O günü sabırsızlıkla bekliyorum amca.
Ben gereken görüşmeleri yapıyorum. Takacının koltuğu boş kalmaz. Ama her adam da o koltuğu dolduramaz.
Farkındayım amca.
Sen kendini hazırla.
Ben hazırım amca. Her şeyi ayarladım. Takacı önce pilotla Ali'yi öldürecek. Oradan da Kurt Bey'e yönelecek.
Yolu açık olsun. Başarırsa zaferi birlikte kutlarız. Ganimetleri paylaşırız. Başaramazsa cenazesine bir çelenk gönderir, meseleyi kapatırız.
Duygu! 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 Duygu!
Hanım. Hanım diyeceksin.
Hanım, Duygu Hanım.
Sen benden ne istiyorsun?
Ben sadece yani durumu izah etmek için hani...
Bana hiçbir şey izah etmek zorunda değilsin.
Ama şimdi ben anlatmazsam, izah etmezsem kendimi kötü hissedeceğim. O yüzden ben bunu anlatmak zorundayım.
Ya kötü hisset.
Anlamadım.
İyi akşamlar.
Duygu, bak. Duygu.
Pilot Bey, iyi akşamlar. Bir şey mi aramıştınız?
İyi akşamlar. Ben depoya gidecektim de.
Sizin deponun yolu buradan mı geçiyor?
Ben galiba yolları şaşırmışım.
Allah şaşırtmasın.
Amin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hürmetler. Saygılar.
Sevda evlenmedi. Sadece bir evcilik oyunu oynuyor. Takacıya gelince bence yaralanması iyi oldu. Şimdi iyice hırslanıp Ali'yi öldürecek. Böylece evcilik oyunu da sona erecek. Merak etme, bunlar da hiçbir yere gitmiyorlar. Evi boşuna mı yaktık oğlum? Daha tadilatı bitmedi. Yani Sarp, Ali mezara, Sevda da bu eve girecek.
Ali, söylediğin gibi Takacı'nın bağlantılarını araştırdım ve bir isme ulaştım. Bu adam istediğinde Takacı'ya ulaşabiliyor. Bir nevi onun kara kutusu gibi. Seni ona götürebilir.
Güzel. Peki ben bu adama nasıl ulaşacağım?
Bir saat sonra restoranda randevusu var.
Tamam. Çıkacağım ben şimdi. Bir saate orada olurum. Adamın bilgilerini bu numaraya atarsın. Eğer gerçekten söylediğin gibi ise bu adam beni Takacı'ya götürür. Kardeşimle ilgili bir şeyler biliyor ki sahte ceset kumpasını bana kurabildi. Belki de kardeşimin nerede olduğunu gerçekten biliyordur. Bana bir iyilik yapmak istiyorsan Takacı'yı bana bul. Onu aramakla boşuna uğraştırma beni.
Ali, ben sana bu kötülüğü yapamam. Seni bir ceset torbasında bulmak istemiyorum. Eğer Takacı'yı izlemeye devam edersen olacağı bu.
Ne yapacağım? Nasıl oyalayacağım? Ali?
Sevda?
Nereye gidiyorsun?
Bir işim var, dışarı çıkmam lazım.
Dur, gitme.
Niye?
Ben...
Sevda, gerçekten acelem var.
Ah! Ah!
Sevda!
Ah! Ah! Boynum, boynum çok kötü.
Ne oldu?
Of, kas spazmı galiba. Geçen sene de olmuştu böyle, sinir stres yapınca oluyor dedi doktor. Of, canım çok yanıyor.
Bekle burada.
Tamam. Of, of çok fena, çok fena. Allah'ım ben nasıl oyalayacağım bunu?
Tamam. Kesin iyi gelecek. Gel şöyle otur. Çek elini şimdi. Sıcak iyi gelecek oraya. Daha iyi misin?
Yok, geçmedi. Ben doktora gitmek istiyorum. Beni doktora götürsene. Of.
Ay İlhancığım, görüyor musun şu Ali Hoca'nın yaptığını? Vallahi anasının gözü çıktı ha. Kaşla göz arasında gitmiş evlenmiş kız da. <laughs>
Duygu Hanım, gerçekten yanlış anladınız.
Hakikaten ne ara evlendiler bunlar? Ben hiçbir şey anlamadım bu işte.
İyi geceler pilot bey.
Nesini anlamadın İlhancığım? Ha, Ali Hoca bilmiyor da sen mi biliyorsun? Hem böyle hayırlı işlerde acele etmek lazım derler. Değil mi?
Meral, ben şimdi bunu mu kastettim?
Canım neyi kastettiysen ettin.
O kadını...
Siz ben bu işlerden anlamıyorum zannediyorsunuz ama gayet de iyi biliyorum. Ali Hoca dini bütün bir adam. Kızı da sevmiş, gitmiş evlenmiş. Neyi bekleyecek ki, değil mi? He, üzüm yer misin?
İyi.
Tamam pilot bey. Yarın görüşürüz.
Nasıl oldu boynun?
Boynum. Biz evden çıkalı ne kadar oldu ki?
Bilmem, bir saati geçmiştir herhalde.
Ha. İyi, iyi.
Ne iyi.
Boynum işte. Ne olacak?
Hastaneye geldik sayılır zaten. Bir gösteririz boynunu.
Ya, gerek yok. Geçti dedim ya. Bak iyi. Hadi biz eve gidelim.
Senin canın mı sıkılıyor?
Sıkılıyor tabii. Ailem bana küs. Tuğçe bana küs. Bir tek sen varsın yanımda. Stresten boyun spazmı geçiriyorum işte. Sen de benden kaçıyorsun.
Kaçıyor muyum? Ne kaçması Sevda?
Benimle vakit geçirmek istemiyorsun. Görüyorum işte Ali.
Ne alakası var? Yanında olmaktan mutlu olduğum tek insan sensin.
Gerçekten mi? Başka? Ya. Hadi anlatsana biraz lütfen. Of.
Üzüm vereyim mi kızım?
Yok anne, ben yemeyeceğim.
Kayısı ye.
Yemeyeceğim. Yatıyorum ben. İyi geceler.
Hallendi yine.
Duygu Hanım, ben... Yok ya, bu olmaz. Çok teşekkür ederim. Olmadı. Görüşürüz. Hemen sabah olur inşallah.